Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Oppo A elli iki format atmayı göstereceğim arkadaşlar. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını okumanızı tavsiye ederim. Açıklama kısmı çok önemli. Okumadan kesinlikle format atmanızı önermiyorum. Şimdi arkadaşlar, Oppo A elli ikiye format atmamız için kapatıyoruz. Telefonumuz kapalı durumdayken ses kısma ve açma kapama tuşuna, bu iki tuşu birlikte beraber basıyoruz. Oppo yazısı geldikten sonra ellerimizi serbest bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, burada dokunmatik tuşları kullanacağız. İngiliz yazısına tıklıyoruz. Buradan Wipe Data'ya tıklıyoruz. Burada yazılan kodu yazıyoruz arkadaşlar. doksan sekiz doksan dokuz yazıyor. doksan sekiz doksan dokuz. Format Data'ya tıklıyoruz. Formata tıklıyoruz. Burada bekliyoruz. <clears throat> Arkadaşlar OK'a tıklıyoruz ve format atma işlemi başlıyor. Oppo A elli iki format bu şekilde atılıyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum, açıklama kısmını okumadan format atmayın arkadaşlar.